Merhabalar sevgili İzle ve Öğren kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda mevcut. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, uzun süredir gündemde olan Yağmur Yüksel ile yaşadığı tartışmanın ardından canlı yayında sürpriz bir özür diledi. Çiftin özel hayatı sosyal medya ve televizyonlarda tartışılırken, Barış Baktaş'ın özellikle Yağmur Yüksel'e yönelik açıklamaları son haftalarda gündem oldu. Barış Baktaş, canlı yayında Yağmur Yüksel'e samimi ve duygusal bir ses tonuyla seslendi. "Yağmur, olan her şey için içtenlikle özür dilerim. Seni kırmak veya üzmek istemedim. Umarım bu sözler geçmişteki yanlış anlaşılmaları telafi eder." diyerek seyircileri duygulandırdı. Yayını izleyenler, Barış'ın samimi tavrına tanıklık ederek duygusal anlarını sosyal medyada paylaştı. Yağmur Yüksel'den henüz resmi bir açıklama gelmezken, medyada barışma ihtimaline dair spekülasyonlar yapılıyor. Barış Baktaş'ın bu hareketinin sadece kamuoyuna yönelik bir jest mi, yoksa gerçek bir uzlaşma isteği mi olduğu ise merak konusu. Özellikle sosyal medya kullanıcıları Barış Baktaş'ın cesur kararını takdir ederken, bazıları da geçmişteki tartışmaların etkisini kolay kolay unutamayacaklarını belirtti. Uzmanlar, ünlü çiftin yaşadığı krizin ardından gelen bu özrün hem ilişkilerini onarma hem de kamuoyundaki imajlarını düzeltme yolunda önemli bir adım olduğunu savunuyor. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in akıbeti merakla beklenirken, medyada bu uzlaşma sürecini yakından takip etmeye başladı. Canlı yayınlanan bu jest, çiftin hayranları tarafından uzun zamandır beklenen bir olay olarak yorumlanırken, önümüzdeki günlerde yeni detayların ortaya çıkması bekleniyor. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, son haftalarda medyanın en çok konuşulan isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Yağmur Yüksel ile yaşadığı tartışmalar ve aralarındaki gerginlik sosyal medyada ve televizyonlarda sıkça yer aldı. Ancak son yaşanan bir olay hem hayranlarını hem de takipçilerini şaşırttı. Barış Baktaş, canlı yayında doğrudan Yağmur Yüksel'e seslendi ve samimi bir özür dileme cesaretini gösterdi. Yayın sırasında samimi bir ifadeyle geçmişte yaşanan anlaşmazlıklardan dolayı pişmanlık duyduğunu dile getiren ünlü oyuncu, sözlerinin Yağmur'u rahatlatıp rahatlatmayacağı sorusunu gündeme getirdi. Barış, konuşmasında duygusal bir mesaj verdi: "Yağmur, yaşadığım tüm olumsuz deneyimler için içtenlikle özür dilerim. Seni asla kırmak veya üzmek istemedim. Umarım bu sözler en azından geçmişteki yanlış anlaşılmaları telafi eder." İzleyiciler, yayın sırasında Barış'ın bakışlarındaki samimiyeti fark ederken, o anı paylaşan sosyal medya kullanıcıları şaşkınlık ve memnuniyet ifadelerini kullandı. Kimileri özür dilemenin ekrana yönelik basit bir jest olduğunu söylese de, pek çok kişi Barış'ın gerçekten barışmak istediğini hissetti. Yağmur Yüksel henüz kesin bir açıklama yapmadı. ANC.